Hayır abi yok mu? O da gelsin de.
Yok, yok, yok.
O da gelsin şeyse.
Yok, yok.
Gül abla.
Yatardık hep beraber.
Yok, yok.
Gül abla da mı yok?
Gül abla izne gitti. Sufraya getirdim.
Hayriye abla. Aa, Hayriye abla.
O da uyuyakalmış, onu anlamaz diye düşündüm.
Ha, tamam.
Geliyoruz.
Gelin gelin buyurun
Ne
Barış var işte.
gelin.
yapayım yenge, gelmişsiniz gel.
Gelin abi abi.
Hadi geleceğiz artık, yapacağız.
Yemek yediniz mi bari?
Yedik yedik. Hı.
Makarna yaparız.
Ha, yok yedik.
Ha, makarna, salata bir şeyler yeriz işte olmadan.
Ekmek yok mu?
Kuru ekmek var dünden kalan.
Ha, yedik.
Ha şapka mı?
Ne? Ha. Hadi bakalım. Çocuklar. Hayır hayır çocuklar, Büşra yengenin odasına girmeyin kızım. Girme kızım, girme demedim. Ben sana ne dedim kızım?
Gel şöyle çıkartalım.
Tamam sen orada yatarsın Nine bu akşam.
Gel. Aynen, ne yapalım?
Nine yerini buldu.
Gel çıkartalım.
Ortamızda yatar.
Tamam sen orada yat kızım.
Gel Emre gel.
Ha tamam. Ha.
Emre de burada yatar. Ha, salonda yatar Emre de.
Tamam. Emir Ege de burada. Ha. Siz nerede yatacaksınız?
Ha, mutfakta da iki üç kişi.
Siz de kendinize yer bulun kızım.
Yenge ne yapıyor?
Mutfakta da
Salonda yatsınlar.
Bulun. Ha. Ha. Aa, şu arka oda senin olsun. Şu arka.
Şu arka odada da var. Sen orada yat.
arka oda var, orası müsaitsen orada yat.
Ha. Ha, sen orada yat. Kızım makyaj malzemelerini karıştırma yengenin. Kızım karıştırma oraları ya.